Totoş koskocaman amfide önden iki sıra boş bırakıyordu. Ondan sonra sınav yapıyordu. Sonra niye geçemedin?
Harbiden lan. Oo ben geçtim. Sen kendi adına konuş.
Benim hala 5 ders var, gidip geliyorum arada.
Ya oğlum bir buluşmaya da zamanında gel ya. Vallahi dişimi kıracağım ha.
Tamam.
Hoş geldin Aklı Selim Paşam.
Aa ben de ne diyorum abi? 2 haftadır düşünüyorum. Ne diyorduk, ne diyorduk bu herife diye. Tabii ya.
Vallahi lan biz bu adama niye Aklı Selim dediysek.
Orasını bilmiyorum da hacı. Senin çok güzel bir lakabın vardı. Cuk oturuyordu.
Kel Mahmut.
Ya buna su mu katıyorlar ya? Bu eskiden daha bir güzeldi ha.
Ha, eskiden bana kilitliyordun ya hesabı, ondan tatlı geliyordu sana.
<laughs> Koskocaman pazarlama müdürü olduk. Hala kalkıp benimle makara yapıyorsunuz ya. Tamam bugün içkileriniz benden hadi.
Ova.
Hayat nasıl gidiyor?
Abi nasıl gitsin? Yorucu. Bir kere çok yorucu. Ya 2-3 sene önce falan Arton diye bir şirkete girdim. Gerçekten o kadar çalışıyorum ki anlatamam.
Arton. Aa, ciddi misin ya?
Hı?
Orası çok iyiymiş. Ben geçen sene CV'mi vermiştim hatta ama hiç ses çıkmadı.
Hadi ya. E bilsem yardımcı olurdum ben sana.
Ulaşılabilseydiniz olurdunuz Emre Bey.
Haftaya arasan sen beni. Aa dur, haftaya olmaz. Balayında olacağım da.
Ne?
Balayı mı dedin sen?
Evleniyorum abi.
Vay kardeşim.
Ya baba tebrikler ya. Gerçekten.
Tebrikler lan.
Eyvallah.
Ay süper haber ya. Çok sevindim.
Ya yaş kemale erdi artık. Bir dünya evine biz de girelim değil mi? <laughs>
Kardeşim sakın, sakın, aman diyeyim, sakın.
Niye lan?
Oğlum daha hayatının bağrındasın lan. Biz yandık bari kardeşimiz yanmasın ya.
Sen ne ara evlendin oğlum?
Oha be oğlum, 3 sene oldu. Bak abi, birincisi ne yaparsan yap o eve geri dönmek zorundasın. Hop, özgürlük gitti mi? Ondan sonra efendim yok annesini hoş tutmasıydı. Baldızıydı ki oraya hiç girmiyorum, ayrı bir dallas. Yok bardağını oraya bırakma. Pantolonunu şurada çıkarma. Ha benim dizim başlıyor falan derken yemin ediyorum ömür törpüsü abi, yapma. Boş ver, hiç gerek yok.
Öyle mi Efe Bey? Sizin de bu akşam eve gelmenize gerek yok. Zira kanepede yatacaksınız kırlentleri sanırım.
Oha, siz beraber mi evlendiniz?
Belediyenin toplu nikah töreni vardı. Biz de ucuza gelsin diye aradan çıkaralım dedik. <laughs> Ne demek be beraber mi evlendiniz? Haberin olmaz tabii. 50 kere aradık, sorduk, mesaj bıraktık, mail attık karşılığında.
Kocaman bir sessizlik.
Emre'cim, güzel gözlü yengen bu konuda son derece haklı.
Yemezler baby face. Hem ne öyle pazarcı ağızları gibi yenge menge. Hiç yakışıyor mu sana?
Ha oğlum hakikaten yenge demişken anlatsana ya, yengeyle nerede tanıştın? Nasıl oldu o iş?
Ya şimdi siz geyik yapacaksınız benimle ya.
Yani
Biraz. <laughs> Her zaman gibi. <laughs> Ya böyle bayağı aşk filmi gibiydi ya. Yani rüya gibi bir mekanda. İşte sen ayarlayamazsın, size adresini vereceğim.
Biz de istiyoruz ama beyefendi kombinesinden maç kaçıracak diye bir yere kıpırdayabiliyor muyuz ki?
Ya aşkım, şu deplasmanları tatil köyüne alsınlar, neden olmasın? Neden olmasın?
Sığır.
Abi hikaye.
Sığırsın.
Konuşacağım bu gece.
Saçmalama Yeşim, acele karar veriyorsun.
Ay karnım ağrılar geliyor.
Canımın içi. Çok üzüyorsun kendini. Hem nereden bilebilirsin?
Şimdiden isimler düşünüyor Pelin. Bebek mobilyaları bakıyor, kıyamam ya. Ay. Nikahtan önce söylemem lazım. Uf. Salak gibi tuttum içimde, nasıl olsa çözülür diye.